Konuşurken ifade ettik. Şimdi biliyorsunuz ki bir iyiliği yapmak, yani bir şey yapmak istiyorsunuz, iyi bir şey. O iyi şeyi yapmak istediniz ama koşullarınız el vermedi, yapamadınız. Sizin dışınızdaki sebepler size mani oldu. O iyi şeyi yapamadınız. İslam'da ne oluyor bu durumda? Allah Azze ve Celle bu kişi bu iyi şeyi yapmaya niyet etmiş ve teşebbüsünü ortaya koymuş, gayretini ortaya koymuş ama muvaffak olamamış, koşullar el vermemiş, imkan bulamamış. Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bu kişi bu iyiliği yapmışçasına onun amel defterine bunu yazıyor. Çünkü niyetini aldı, teşebbüste bulundu, muvaffakiyet Allah'tan. Peki ya kötülük? Bir kimse kötü bir şey yapmak istediğinde niyetini alıp onu gerçekleştirmezse, ortaya çıkarmaz ise bunun cürmü sabit olmuyor. Yani Allah Azze ve Celle iyiyi karşısına alıp sen niyet ettin, niyet ettin ve girişimde bulundun, sonuca kadar gidemedinse de biz sana sevabını veririz dediğinde bir şey olmuyor. Ama kötüyü karşısına alsa sen niyet ettin ama bunu sahaya düşüremedin, uygulamaya geçiremedin, bir şeyler engel oldu, gayri ihtiyari, senin istemin dışında. Ama biz sana bu cürmü yine de cezalandıracağız. Burada sıkıntı çıkıyor. O yüzden Cenab-ı Hak iyilerin iyiliğini her dem sahaya karşılığını görmesek de kötülerin kötülüğünü illaki görüyoruz. Çünkü burada cürmün sübutu esas.